Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün D M C'nin on birinci bölümüyle e, kuşatma altındaydı sanırım.
There's an old tunnel through here.
O bölümle birlikte karşınızdayız.
Maybe we can get out that way.
E, bir önceki bölümde, bir önceki bölüm aslında az önce çektim.
They're breaking in.
Ama bunları bir, bir ikişer gün arayla izliyor
I've got an idea.
I'm stuck in limbo.
olabilirsiniz. Hemen şöyle devam edelim.
I can't stop them from here.
Bakalım bu bölüm hiç oynamadım.
Yes, you can.
Başımıza ne gelecek bilmiyorum.
I spray, you bring the roof down. There, now pull it.
Tamam.
Do it again.
Çabuk yap, çabuk yap.
Okay, same again. Hurry.
Heh, tamam.
You okay?
Yeah.
Ya iyi misin? Gel buraya gel.
Come on.
Gel ben sana yardımcı olurum. Aa, şimdi bunu mu çekeceğiz? Epey büyük bir duvar ha.
Let's go.
Ha. Oğlum az şurada dursana, salak mısın sen? Kendini öldüreceksin. Aa, bura nasıl yıkılmış lan?
Do you know where this goes?
I know this place like the back of my hand.
Harbi ben bilmiyorum. Helal lan sana. Hı, tam oluşması lazım. Bundan sonra. Gel gel gel. Bir şey yok. Nereden şimdi? Yukarıdan mı? Şu kapıyı mı açacağım? Yok, buradanmış. Ey, kapalı buralar. Ne olacak? Eliyle de hareket yapıyor. Ha, şifreyi de bellidir. Nasıl? Bir dakika. Bir dakika. Göz taraması yaptı. Demek ki burada.
Hide, quick!
Bir dakika, ben bunları öldüreyim.
Stay there. I don't think he saw you.
Hey! Wait! I think I saw something.
Shit. Kat, stay very still.
Dur bakayım.
Leave it! The girl's up ahead! We need to move!
Nasıl? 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 Nereden biliyorsun ileride olduğunu?
Let's go.
Ay. Oğlum ucu ucuna lan. Bu video kaç dakika olur bilmiyorum. Bir önceki videoda kaç dakika onu bilmiyorum.
You okay, Kat?
Yeah, I'm okay.
İyi misin? İyisin değil mi? Dur bir de ben bakayım, iyi misin? Aa, kılıçları kullanamıyorum lan. Ama yavaşız ha. Ne hantal adamım. Ya mal mısınız? Oraya şey mi konulur? Göz tarama şeyi. Gel lan. Sonra ben şey kalacağım. Tek başıma gireceğim. Mal gibi sen dışarıda kalacaksın. Önden bunu göndereyim de. Hmm. Sanki bir monitör gibi bir şey var orada.
Hands on your head! Face down!
Kat, get out of sight!
He's running!
Şerefsizler.
No! Quick, get in that room And hide.
I told you not to run.
Köpekler sizi. Sizi köpek. Ben bunları öldürebiliyor muyum?
Damn it! He's coming in! What are you doing? Stay hidden.
Hey, you! Hands on your head! I've got the girl.
And I've got you, motherfucker.
Hmm.
Good work.
Come on. It's this way.
Neredesin lan? Neredesin? Çabuk çabuk çabuk. Çabuk yönlendir.
Why did they have to kill everyone?
Oğlum burada bir sürü adam vardı. Onlar nereye gitti?
Those were my friends. I feel sick.
They'll pay for this. But right now, we've got to find Vergil.
Onlar senin arkadaşın mıydı? Allah Allah.
Through here.
Burada bir şey yokmuş. Bu kızın ne tuhaf arkadaşlıkları var. Gel hadi gel. Hızlı ol. Bana diyor şey diye. Acele et. Amma hantalsın ha. Yürü. Ay ne lan bu? Erzak mı bunlar? Kitapmış lan. Abur cubur erzak falan sandım bunları. Oo, tam savaşmalık mekana. Gel bakayım. Mekan ama. Ne bura? O ne? Aa, o kapıdaki şey-
Dante. Vergil's trapped in limbo. He's in trouble.
Yok be, kıramaz bu bunu.
Dante, are you crazy? What are you doing here?
Pushing you out of here, bro.
Dun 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 dun. Şarkı çok güzel. Burada bir telifimiz var ha. Değil mi? Buna bir telifimiz var. Güzel bir telif hem de. Bakarım ben buna, telifli şarkıysa buraya böyle bir yat lan aşağı. Sen patlayacak mı? Patlayacak. Hay ağzına. Tamam. İyi misin?
Thank you, Dante.
Bir şey değil. Önemli değil. Şimdi canım.
You're still alive.
Is there a way out of here?
Yes, there's an emergency gate. I'll take you there.
Let's go.
No, not yet.
What?
Neden?
There are terabytes of sensitive data here. We cannot let them get their hands on it.
What does it matter?
They'll know everything about our plans. If they get their hands on that data, everything that I've worked for will be for nothing.
Hmm. Büyük ihtimal kavga edeceğiz.
Kat, arm self-destruct. I can't do it from limbo.
Kendini imha mı?
The demons are breaking in. We don't have time for this.
Then make time, Dante!
Shit, Vergil.
Kat, do it now! This won't take long, Kat. I'll help you.
How long do you guys need?
Not long. A couple of minutes.
Okay, boot up the system.
Şarkılar çok iyi. Gel buraya gel. Siz benim arkadaşlarıma ha? He? Şarkı çok iyi. Kesin teliflidir bu. Tamam, o bir gitti aşağı. Çabuk. Şunlar da kaldı. Acaba bundan sonra şurada bir şey var da. Kapıda. Tam olarak ne gelecek onu bilmiyorum. Burnumu kaşıt. Bekle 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 lütfen. Heh. Bunlar da iyice beni köleleri yaptı ha. Dante oraya, Dante buraya. Oy. Şunları aşağı atsam çok iyi olacak ya. Bu mal robot gibi şey de geliyor geliyor dibimde. Oo. Ay orada var ya tost olduk. Ondan kaçmam gerek biliyorum ama. Ya da önce şunu şunları alsam önce. Heh, tamam, bir tanesi gitti. Muhtemelen bunun canı da azdır. Tamam. Şimdi sen ne yaptın lan öyle? Ay milim canım var. <laughs> Bug'a girdi lan oyun. Bunlar ne lan? Ay ne iğrenç köpekler. Çek lan. Si. İtler sizi. Şeydeki... Yok lan, benzemiyor gerçi onlara. Onu avradın, o ne? Ha tamam, bunlar şey iblisler. Bunlar neden bilmem mermiyle falan böyle.
Hey, Dante! It might help.
Oy yeni silah.
Great.
Pekala ben onu nasıl kullanacağım ama onu bilmiyorum. Onu da bir öğretseydin ya bana. Lan.
How are you guys doing?
Two more minutes, Dante.
Bir dakika daha hadi.
Vergil, I can keep the demons off your back for as long as you need, but I can't protect Kat from the feds. Step on it!
Understood. Two minutes.
Aslında iki dakika. <laughs> Komiksin ha. Hadi lan. Aa dur dur şuradan şey alayım. Bekle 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 bekle. Tamam. Yoksa mal gibi kalacağız. Yav. Yav itler. Gerçi siz ne biçim şeysiniz bilmem da. Gidin şuradan be. Bu arada bu bölümü hiç kesmeden atacağım. Bundan sonra büyük ihtimal gidip şeyi çekeceğim. Ee, bu kaçıncı bölüm olacak lan? Bundan sonraki bölümü çekeceğim işte. Şu an kısıtlı bir süre içerisinde bir sürü şey yapmaya çalışıyorum. Bu kayıyor lan yerde bu. Ya kes. Salak salak ne bağırıyorsun? Oy onunu. Kalbime girdi lan. Eğer öyle bir şey varsa tabii. Hey hey. Buradan Dante'yi de kötülüyoruz değil mi? Şu uçanları halletmem lazım benim ya. Dalga mı geçiyorsun lan bende? Ha? Git. Aşağı düşmek de istemiyorum bir yandan. Şöyle bir... Hmm. Oğlum. Yahu. Git şuradan. Dolaşma ayağımın altında. Arada bir de combo yapıyoruz ama ben nasıl yaptığım hakkında hiç pek bir fikrim yok olmuyor.
Ya oğlum siz değil ya. Şu uçanlara diyorum ben gelin diye. Ben uçanları <laughs> çekmeye çalışıyorum. İsimlerini unuttum ki. Belki de hiç bilmiyordum, bilmiyorum. Ya git şuradan. Oyun mu oynuyorum lan ben de? Hı, geri döndüm. Şöyle. Dalga geçme lan benimle. Öl işte. Şunları da. Ya. Vallahi. Oh be. Sonunda. Tilt oldum. Ya haydi ne oğlum. Ben niye giremiyorum oraya?
Let me guess. Two minutes?
It's all set to go. I just need a minute longer to grab what I can from the servers.
You're putting her in danger.
Yahu.
It's okay, Dante. This is important.
Ne geliyor lan? Aha adamlar geliyor. O ne lan? Aa şu şeyden.
This doesn't look good.
Şşş, uslu kuçu, uslu kuçu, uslu kuçu. Uslu bir köpek ol. Yat yere, yat yere, yat. Gel gel gel. Şşş, yat yere. Uyu uyu. Tamam.
Come on, Vergil!
It's done.
Aha bitti mi?
They're almost through.
Ne olacak şimdi?
Wait.
What?
What about Kat?
There's no way out in the real world.
No, we can't help her. Let's go.
We, we can't just leave her.
Hayır lan. Oğlum bırakmayalım.
We're in limbo. She's in the real world. This place is gonna blow any minute.
He's right.
Oğlum hayır. on dört. on üç. Hayır oğlum.
Go ahead, I'll be right behind you.
Dante!
Give me a second!
Oğlum onu da götürelim lan. Yok gerçi.
Okay, listen to me. We don't have much time. Get down on your knees. Put your hands up. Do not fight back.
Ne yapacağız şimdi?
What will they do to me?
All you need to do is hold on for as long as you can. I will come back for you.
Döneceğim oğlum. Onların hepsini öldüreceğim. Sen bekle. Sen dayan Kat. Oğlum niye öldürdüler? Niye vuruyorlar? Şerefsiz köpekler.
Oğlum sizi bulmaya en adi. Bak size yemin ettim, sizi bulacağım. Hadi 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 hadi. Oğlum ya.
Come on, Dante. This isn't over yet.
Kesinlikle bitmedi. Ya oğlum çok kötü oldu ya. Gerçekten bu çok kötü oldu. Ya. Oğlum be. Ama ama onu kurtaracağız. Bekleyin, onu kurtaracağız. Onu kurtarmadan hiçbir şey olmayacak. Ee, her neyse. Bir bölümün daha sonuna geldik. Beğenmeyi, kanalda yeniyseniz abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.